Hemen uyusam, hemen sabah olsa da uyansam dediğin gündür yirmi üç Nisan. Dünyada sana armağan edilen tek gündür. İşte o gün bugün. Senin günün yirmi üç Nisan. Bırak telefonu, tableti, sana armağan edilmiş cumhuriyetin, özgürlüğün tadını çıkarırcasına koş çimlerde. Arkadaşlarınla istediğin kadar oyunlar oyna, hayaller kur, planlar yap. Saygıyla an sana bu cumhuriyete armağan edeni. Çocuk aklınla çok özle onu. Bugün senin günün. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Egemenlik bayramı, egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük. Milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. Bu günleri gösteren, yirmi üç Nisan'ı veren büyük atam diyor ki, Türk övün, çalış, güven.
Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten, biz onu yükselten bir el yirmi üç Nisan. üç Nisan kutlu olsun çocuklar.
yirmi üç Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korusun. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaşın bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığına ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün, gölgene sığındık. Ey şimdi Süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Sana armağan etti. Ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün Çocuk Bayramı günü.
Sevin, oyna, gez, dolaş. Senin bayramın bugün. Da bayrağını sev, arkadaş.
Bayrağı
Dalgalandıkça ön.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkesin kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkesin kutlu olsun.